Akyüz Permit'ten selamlar. Bu videomda bizlere İran'dan ulaşan İranlı bir vatandaş kendisine V69, V164 ve Ç114 tahdit kodlarının uygulandığını ve sonucunda deport edildiğini söyledi. Bununla ilgili bu videoyu çekip insanları bilgilendirmek istedim. Şimdi V69, V164 ve Ç114 tahdit kodlarının içeriği nedir? Bunlar ne zaman uygulanır? Kısaca sizlere bunları anlatmak istiyorum. V69 Türkiye'de ikamet izni alıp da daha sonra ikamet kurallarına uyulmadığı takdirde iptal edilenlere konulur. Mesela ikamet için gerekli evrakların sahte olması gibi. Bu durumlarda V69 tahdit kodu konulur ve kişiyi 5 yıl boyunca ikamet izni verilmez demiş. Kanun bu şekilde. 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun Yabancılar başlıklı ikinci kısmının sınır dışı etme başlıklı dördüncü bölümünde 52 ve 60. maddeleri arasında şu şekilde düzenlenmiş. Sınır dışı etme kararı 54. maddesinde düzenlenen sebepleri ihlal edenler hakkında uygulanır. Kanunun açık lafzı gereği bu karar sadece valiliklerce alınabilir. Sınır dışı etme kararının değerlendirme ve karar aşaması en fazla 48 saat sürer demiş. Şimdi 54. madde demiştim. Bunun maddenin içeriği nedir? Sizlere bunu anlatıyorum. Sınır dışı etme kararı alınacak olanlar. Kanunun 54. maddesinde yer alan durumlardan birinin veya birkaçının oluşması durumunda kanunun 55. maddesi hükümleri saklı kalmak kaydıyla valiliğin sınır dışı etme kararı alması zorunludur demiş. 5237 sayılı kanunun 59. maddesi kapsamında sınır dışı edilmesi gerektiği değerlendirilenler. Terör örgütü veya çıkar amaçlı suç örgütü yöneticisi, üyesi veya destekleyicisi olanlar, Türkiye'ye giriş, vize ve ikamet izinleri için yapılan işlemlerde gerçek dışı bilgi ve sahte belge kullananlar, Türkiye'de bulunduğu süre zarfında geçimini meşru olmayan yollardan sağlayanlar, kamu düzeni veya kamu güvenliği ya da kamu sağlığı açısından tehdit oluşturanlar, vize veya vize muafiyeti süresini 10 günden fazla aşanlar veya vizesi iptal edilenler, ikamet izinleri iptal edilenler, ikamet izni bulunup da sürenin sona ermesinden itibaren kabul edilebilir gerekçesi olmadan ikamet izni süresini 10 günden fazla ihlal edenler, çalışma izni olmadan çalıştığı tespit edilenler, Türkiye'ye yasal giriş veya Türkiye'den yasal çıkış hükümlerini ihlal edenler, hakkında Türkiye'ye giriş yasağı bulunmasına rağmen Türkiye'ye geldiği tespit edilenler, uluslararası koruma başvurusu reddedilenler, uluslararası korumadan hariçte tutulanlar, Uluslararası koruma başvurusu kabul edilemez olarak değerlendirilenler, uluslararası koruma başvurusunu geri çekenler, uluslararası koruma başvurusu geri çekilmiş sayılanlar, uluslararası koruma statüleri sona eren veya iptal edilenlerden haklarında verilen son karardan sonra 6458 sayılı kanunun diğer hükümlerine göre Türkiye'de kalma hakkı bulunmayanlar, ikamet izni uzatma başvuruları reddedilenler, 10 gün içinde Türkiye'den çıkış yapmayanlar. Ç114 tahdit kodu ise şudur. Yabancı uyruklu kişinin Türkiye'de bulunduğu süre içerisinde herhangi bir adli işleme konu olması halinde suç olup olmamasına bakılmaksızın Türkiye'ye giriş yasağı uygulanmaktadır demiş. Tahdit kodları hakkında sınır dışı kararı verilmiş olan kişinin hangi sebeple sınır dışı edildiğini gösteren koddur. İlgili sebep ve kod doğrultusunda kişinin ülkeye girişi 5 ay ile 5 yıl arasında veya duruma göre süresiz şekilde yasaklanabilmektedir. Kendisine V169, V64 ve Ç114 tahdit kodları konulan ve deport edilen İranlı bir vatandaş veya bir başka ülkenin vatandaşı bu gibi durumda deport kararını iptal ettirebilir mi? Hakkında V69, V164 ve Ç114 tahdit kodları konularak deport edilen bir vatandaşın deport kararını kaldırabilir mi, kaldıramaz mı? Şimdi bu sorunun cevabını söylüyorum. Bilindiği üzere bu süre daha önceden 14 gündü itiraz süresi. Sonradan alınan karar gereği bu süre 7 güne indirildi. Eğer hakkınızda deport kararı verilmişse ve bu 7 gün süresini geçmemişse bu süreye bağlı kalarak deport kararına itiraz edebilirsiniz. Eğer itiraz süreci başlatıldıktan sonra profesyonel ekiplerle çalışıyorsanız yapılan itirazla beraber Türkiye'de bir yıl süreye yakın kalınabilir. Herkese saygılar sunuyorum. Esen kalın.